Reyna gel kızım. Gel. Gel Reyna gel. Gel Reyna. Kara pantere bak. Karadüt. Reyna gel. Kara panter. Reyna. Reyna gel kızım. Yürü. Heh. Yeni yatağın burası. Yeni evin burası. Aferin, gir içine. Aa, Reyna. Gel. Gel. Buraya gel. Gir içine. Gir içine kızım. Gir içine yat. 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 Aferin, aferin benim güzel kızım. Aferin. Sana yatağa yeni yuva yaptım. Gir orada. Gel. Buraya gel. Gir. Gir içine. Hadi yat. Heh, aferin. Aferin benim güzel kızıma. İyi geceler. <laughs> Reyna. Hani benim güzel kızım. Hani benim güzel kızım, şuna bak. Nasıl da bakıyor bak. Gel. Gel ye. Hadi ye. Bunu da kedilere vereyim. Karadüt. Karadüt. Hepsini ye güzel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Bundan sonra yeni yuvanda yatarsın, tamam mı bebeğim? Sonra dışarı çıkartırız. Şimdi burada kalsın. Yedin mi Reyna? Afiyet olsun. Hadi gir evine. Gir evine. Evine gir. Evine gir kızım. Aferin. Gel. Gel evine gir. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Otur. Aferin Reyna'ya. Hadi yat. Hadi uzan. Uzat ayaklarını. Uzat ayaklarını. Hadi uzat ki yat ki bakalım nasılsın. Reyna bana bak. Reyna. Aferin benim güzel kızıma. Reyna. Güzel mi evin? Güle güle kullan kızım. Reyna. Güzel kızım benim. Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet ol bebeğim.